Allah ismi anlamı. Allah ismi bildiğimiz veya bilmediğimiz, gördüğümüz, görmediğimiz ne kadar alem varsa, bütün alemlerin sahibi ve maliki anlamına gelir. Başka bir ifadeyle kainatın tek bir yaratıcısı vardır. O her çeşit övgüye layık ve ibadet edilecek tek ilahtır. Yüceler yücesi Rabbimizin 99 ismine ait tüm hususiyetlerini kendinde toplayan en kapsamlı hususi isimdir. Allah ismi, ondan başka ilah olmayan, her şeyin gerçek maliki, yaratan ve kendisinden başka ibadete layık olmayan, yaratılmışların tek mabudu anlamına gelmektedir. Allah'ın isimleri ve sıfatları pek çoktur. Bunlara ait hususiyetler Kur'an'da açık bir şekilde yazılmıştır. Onun varlığı vaciptir, yani zorunludur. Ne kadar övgü olsa onu övmeye yetmez. O birdir, tektir, eşi ve benzeri yoktur. O asla ne doğmuştur ve ne de doğurmamıştır. Allah'ın varlığının ne başlangıcı ne de sonu yoktur. Hiçbir şeye muhtaç olmadığı gibi tam tersine her şey ona muhtaçtır. Hiçbir şeye benzemez ve hiçbir şey de ona benzemez. En kamil, mükemmel sıfatlarla muttasıf olup her türlü eksikliklerden de münezzehtir. Bu ifadeler aynı zamanda tevhid anlamına gelmektedir. İşte bu anlatımları kapsayan bir kelime olsa o da Allah kelimesidir. Kur'an-ı Kerim'de ilk inzal olan ayet Besmele'dir. Allah ismi Besmele'de geçen üç isimden birincisi olup Kur'an'da nazil olan aynı zamanda ilk ismidir. Kesinlikle Allah'ın adı hiçbir varlığa isim olarak verilemez. Arapçada dahil olmak üzere hiçbir lisanda herhangi bir kelime asla Allah isminin yerini tutamaz. Yani Arapça olan ilah veya mabut ya da Farsça olan Huda ve Yezdan veya Tanrı, İngilizce'deki God, Fransızca'daki Dieu ve benzeri ne olursa olsun hiçbir şekilde Allah ismi yerini asla tutamaz. Allah ismi benzersizdir. Allah ismi Kur'an-ı Kerim'de 2697 defa geçmektedir. En güzel isimlerin tamamı O'na aittir. Hakikatte Allah, zatında bir olup zatının adı Allah'tır. Kutsal kitaplarda bulunan biz şehadet ettik, yarattık gibi çoğul ifadelerin kullanıldığı görülmektedir. Bu ifadeler ihtişamı ve azameti ifade etmek için kullanılmıştır. Allah ismi hem ilahi sıfat ve isimlerin bir arada olmasından doğan azamet ve yüceliği ifade eder. Allah adı öyle bir isimdir ki ne zat olarak ne de isim olarak bir benzeri olamaz.
Onun isimlerinin ve sıfatlarının çok olması, çok ilahı asla ifade etmez. Bilakis o isim ve sıfatların her birisi, Allah'ın benzersiz hususiyetlerinin her birine ayrı ayrı işaret etmektedir. Allah ismi anlatılmak için kelimeler kifayet etmez. Zira Allah'ın ne kadar isim ve sıfatları, tecellileri varsa tamamı Allah isminde toplanmıştır. Başka bir ifadeyle Allah Celle Celaluhu ismi şerifi tüm Esmaül Hüsnaların manalarını içinde barındıran ismi azamdır. Allah isminin hakiki anlamını, haşmetini en iyi yine Allah bilir. Hiçbir insan ki peygamberler dahi Allah isminin ihatasını bu dünya hayatı içinde tam olarak anlayamaz ve idrak edemez. Çünkü insanoğlu her şeyiyle sınırlı, oysa sınırsızdır. Hz. Adem peygambere öğretilen ilk isim Allah'tır ve biz Müslümanlar ona en fazla Allah ismiyle el açarız ve dua ederiz. Allah ismi denildiğinde veyahut duyduğumuzda Sübhanallah, Tebarekallah, Celle Celaluhu, Azze İsmühü veya Teala gibi saygı manalarını taşıyan sözlerinden birisini söylemek veya yazmak, birincisinde vacip, tekrarındaysa müstehaptır. Bu ismi şerif, Cemal ve Celal gibi bütün isimleri kapsayan en şerefli bir ismidir. Adeta bir pırlanta gibi bir elmastır. Allah diye zikreden biri onu bütün isimleriyle zikretmiş olur. Tüm isimler Allah ismi içinde gizli olduğu için diğer isimler de Allah ismi azamına birer sıfat olmaktadır. Çocuklarımıza da Rablerine ilk tanıdıkları zaman Allah ismi şerifini öğretiriz. Zira o isim pek çok rahmet hazinelerini açmaktadır. Samimi ve gönülden yapılan Allah zikirleriyle isteklerimizin ve dileklerimizin gerçekleşmesi inşallah mümkün olur. Bu ismi şerif çeşitli şekillerde zikir olarak ifade edilebilir. Ya Allah, Ya Allah şeklinde olduğu gibi buradaki ya bir seslenişi medet ummayı ifade eder. Allah Allah şeklinde direkt olarak da söylenebilir. Şu halde bize düşen yokluktan var edilen insanlar olarak Allah'a tüm kalbimizle, benliğimizle bağlanmalı ve O'na hakiki bir kul olmalıyız. Allah'tan başka bir şeye asla kul olmamalı ve O'ndan başkasına diz çökmemeliyiz. Bütün istek ve arzularımızı O'ndan istemeliyiz ve O'nun haricinde hiçbir kimseden korkmamalıyız ve yalnızca O'na sığınmalıyız. Çünkü Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur ama bizimse her şeyimizle O'na ihtiyacımız vardır. Duamız odur ki O'na hakiki bir kul ve Hazreti Peygamber'e hakiki bir ümmet olma şerefine layık bir hayatımız olsun. Vesselam.